Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok beğenerek satın aldığım güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında size güzel bir örnek hazırladım paylaşmak için. Ee, yazmamın kenarlarını örneğime hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdıklarında benim daha önce paylaştığım tığlama ile ilgili püf noktalarımı izleyebilirler. Ee, yazmamın içerisindeki çiçekler sadece sarıdan oluşuyor. Sarının da çok fazla tonu yok içinde. Bu nedenle Altın Başak üç yüz kırk yedi numara sarıyı ben uygun gördüm bu çiçekler için. Ee, çiçeklerimde iki renk kullanmam gerekiyordu. Yazmamın zemini krem rengi. Krem rengi içinde Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem kullanacağım. Ee, yeşil ipim de Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil. Ee, ben bu oyayı yaparken arkadaşlar yirmi iki numara bir tığ tercih ettim kullanmayı. Ee, hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Güzel bir örnek. İnşallah beğenirsiniz. Hemen yeşil ipimle çimenimi örmeye başlamak istiyorum. Çimenin örülüşü çok kolay arkadaşlar. Önce ilmeğimi oluşturayım yeşil ipimle. Bir defa doluyorum tığıma ipimi. Geldim. Şöyle tığ battının, hem tığ battımı şöyle yakından size göstermiş olayım arkadaşlar. Geldim tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde üstüne bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. iki iki çıkarak bu şekilde trabzan yapıyorum. Üstüne beş tane zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde arkadaşlar bu çimenlerden ben çiçek yuvaları arasında on iki tane yaparak devam ettim. Ama siz kendi istediğiniz sayıda aralık, istediğiniz aralıklarla çimen yapabilirsiniz. Bir tane daha yapacağım ben. Sonra çiçek yuvasını yapalım birlikte. Bir tane zincir çektim. Şimdi yuvayı oluşturuyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. İkişer ikişer çıktım. Burada trabzanım oluştu. Üstüne iki tane zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Kirpik yapmadım. Bir sonraki tığ battının altından yine aynı şekilde giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından bu şekilde girdim. Böylece Bu şekilde oldu çimenimiz. Şimdi geri dönüyoruz çiçek yuvası için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. sekiz zincirimle boş bıraktığım trabzanımın tepesine bu şekilde döndüm. Zincirimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Ön yüzünü dönüyorum. Yaptığım zincirimle oluşan yuva var. Yuvanın altından sık iğne ile girdim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum ama uzatarak bu beş zincirimin boyuna trabzanımı uyduruyorum. Üstüne iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Aşağıya doğru ikinci sık iğnem altı tane yapacağız. Üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı düzeltiyorum. Yuvadan bir tane daha yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. beş zincirimin boyuna göre bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum sık iğne ile. Bu kirpik düğümlediğim sık iğnemi arkadaşlar e, birinci sık iğnem olarak kabul ediyorum. Aşağıya doğru bunu altıya tamamlayacağım şimdi. İki tane sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı. Düzeltiyorum. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Aynen bu yaptığım dallar gibi bir tane daha yapmam gerekiyor. Yine beş zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum burada. Kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnemdi. İkinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Yedinciyi yuvadan yaptığım için arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Üstüne buradaki sık iğnenin aslında bir zincir kadar bir boyu oluyor. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geliyorum. İkişer ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir doladım. Yine sıradaki tığ battıdan girdim. Başlarken yaptığım gibi on iki tane çimen yapacağım. on iki tane çimenimi yapıyorum. Yine böyle üç dal yapıyorum. on iki çimen üç dal. Ben on iki tane yapacağım ama siz dediğim gibi istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen çimenimi biraz arttırayım. Sonrasında üst kısmının çiçeklerini sizinle beraber yapalım.
Ben örneğim için üç tane çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ben bu sıklıkta yapmayı uygun gördüm. Siz dediğim gibi istediğiniz sayıda aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde bu çimenle yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Daha sonra çiçeklerini yapmamız gerekecek. Hemen yapalım çiçekleri. Ben bu kadar çimeni yeterli gördüm. Hemen çiçeklere başlamak istiyorum. Çiçeğimin iç kısmında krem rengi ipimi kullanacağım arkadaşlar. Bu nedenle hemen ilmeğimi oluşturmak istiyorum. E, yapılışı zor değil. Verdiğim sayılardan, yazmanın tığlamasından itibaren verdiğim sayılarla giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Herhangi bir şekilde bir problem yaşamazsınız inşallah. Hemen ipimi ilk dalımdan tutturuyorum. Birinci dalımdan. Krem rengi ipimi burada beş zincir çekerek küçük bir yuva oluşturmuştuk. Bu yuvadan tutturuyorum. Burada üstüne on tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim. on zincirimin altından fıstık yapacağız burada. Ee, zincirden tığda kalan ilmeği de sayıyorum. İkinci ilmeğim, on beş tane ilmek alacağım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üç, on dört, on beş. Tığımın üstünde bu şekilde şu anda. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Ve yine aynı dalımın ucuna sık iğne yaparak tutturuyorum. Üstüne burada üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç zincir. Bir, iki defa doluyorum. Ortadaki dalıma geliyorum. İkişer, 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 üç kere de çıkıyorum. Yine iki defa doladım. Yine ortadaki dalıma geldim. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı yuvadayım. Bu şekilde üç tane bir trabzan yaptım. Üstüne iki zincir çekiyorum. Yine iki defa doluyorum. Yine aynı yuvaya. iki, iki, iki. iki defa doladım aynı yuvaya. iki, iki, iki bu şekilde. Birinci üçlü trabzanımı yaptım. İkinciyi de yaptım. Şimdi devam ediyoruz. İki tane zincir çektik. İki defa doluyoruz. Aynı yuvaya ikişer ikişer çıkarak üç tane daha bu şekilde trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Şu anda üçüncü grubumu yaptım. Yine iki zincir çekiyorum. Yine iki defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıkarak trabzanımı tamamlıyorum.
Yine iki defa doladım. Şu anda dört oldu. Toplam beş tane olması gerekiyor. Yine iki zincir çekiyorum. iki doluyorum. Son trabzanlarımı yapıyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa dolayarak yaptığınızda zaten sayısı denk geliyor. Bunu bu şekilde tamamladık ortasını. Şimdi yine burada üç tane zincir çekiyorum. Diğer dalımın ucuna geldim. Bu dalımın ucuna da birinci dalımın ucuna yaptığım gibi yine fıstık yapacağım. Yine on zincir çekiyorum. on tane zincirimi çektim. Biraz ip saracağım. Burada arkadaşlar az önce yaptığımız fıstığın aynısı. Tığımda kalan ilmeği birinci ilmek kabul ediyorum. İkinci on beş tane yapacağım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on bir, on iki, on üç, on dört ve en son on beşinci. Hepsini birden düğümledim. Aynı dalımın ucuna tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim burada. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi ben sarı ipimi sarayım. Üzerini sarıyla süsleyelim. Süsleme kısmına geçtik. Son aşaması. Üst kısmı için sarı ipimle yine ilmeğimi oluşturuyorum. Söylediğim, gösterdiğim şekilde yaparsanız aynısı olur arkadaşlar. Geldim. Şöyle göstereyim. İç kısmıydı bu çiçeğimizin. E, fıstığımızı yaptıktan sonra krem rengi ipimle yanında üç zincir çekmiştim. O üç zincirin altından giriyorum. Buraya yan yana iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Yine on zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. İlk ilmeğimi küçük tuttum. on beş tane ilmek çıkartarak fıstık yapıyoruz üstüne. Şu anda benimki dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada hepsini birden düğümlüyorum. Sonuncuyu tekrar yapayım. Tığımın ucuna takıldı.
Hepsini birden çıkıyorum, düğümlüyorum. Burada arkadaşlar bir sonraki boşluğum vardı. İki zincir çekerek bırakmıştım. Bu iki zincirimin altından giriyorum sık iğne ile. Bir tane sık iğne değil, yine başlarken yaptığımız gibi yan yana iki tane sık iğne yapıyorum. İki sık iğnemi yaptım. Yine on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı şekilde on beş ilmek alıyoruz. Bunu da yapayım. Kalan üç fıstığı ben hızlı bir şekilde yapacağım. Çünkü anlaşılmıştır diye düşünüyorum inşallah. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hepsini birden topladım. Düğümlüyorum ve bir sonraki iki zincirli boşluğuma iki tane yan yana sık iğne yaparak tutturuyorum. En son sarı renkle yaptığım fıstıklar biterken şuradaki üç zincirimin altından da iki tane sık iğne yaparak kapatıyorum arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde diğer fıstıkları tamamlayayım. Sonrasında ütülenmiş halini sizinle paylaşmak istiyorum. Bitirilmiş halini. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bu örnek bu şekilde devam ediyor. Ben içlerini bir sarı bir beyaz devam ettirdim ama siz isterseniz hepsini aynı renkte yapabilirsiniz. Hepsinin içi sarı ya da hepsinin içi beyaz da düşünebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Ben yazmamla çok uyumlu buldum. İnşallah fırsat bulursam da bu yazmama bu örnekle devam etmek istiyorum. Ee, inşallah beğenmişsinizdir ve beğen butonuna basarsınız. Ee, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmanızı hatırlatıyorum size. Yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için de Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğraflarımı paylaşıyorum. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.